Selamlar herkese, ben İlter'den Hermin Gürel. Bugün orta koridorda Jayce oynuyor olacağım Elmasa Yolculuk serisinde. Karşımda Viktor var. Hayalet sıçra ile giriş yapmış. Ben tutuştur sıçra tercihi yaptım. Jayce'i aslında üst koridorda oynamayı daha çok seviyorum. Ee, yakın menzilli şampiyonlara karşı oynarken potansiyelini daha iyi bir şekilde değerlendirebildiğimizi düşünüyorum. Ama Jayce yüksek elo'da neredeyse her zaman orta koridorda oynanma oranı daha yüksek oldu diyebiliriz. Çünkü orta koridorda çok daha rahat bir şekilde e, minyon sayısını yükseltebiliyorsunuz. Yani orman kamplarına erişiminiz çok kolay. Orta koridoru hızlı bir şekilde ittirip başka bir koridora yardıma gitme şansınız çok daha yüksek. Üst koridorda genellikle bunu tam olarak istediğiniz gibi yapamıyorsunuz. Yine ben e, açıkçası üst koridorda daha çok beğeniyorum. Bir başka olayı, genellikle üst koridora alınan şampiyonlar tank ve tankımsı şampiyonlar olduğu için Jayce buna çok fazla uymuyor. Yani belki tank Jayce oynamayı da deneyebilirsiniz. Fakat asıl efektif Jayce'in hasar üzerine kurulu bir Jayce olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden orta koridorda oynandığı maç sayısı çok daha fazla. Özellikle eee Jayce'in oynandığı kompozisyonlar rakibi uzaktan dürtmek üzerine olan kompozisyonlar oluyor. Bizim şu anki takımımız öyle değil. Yani tek de dereceli de çok fazla dikkat, dikkat edilmiyor tabii ki buna. Ama profesyonel aşamayı düşünürsek genellikle Jayce olan takımlarda Ezreal, Corki gibi şampiyonların bulunduğunda ya da işte desteğe Janna gibi şampiyonlar alındığını da görüyoruz. Neden Ezreal, Corki gibi şampiyonlar alınıyor? Birden fazla rakibe savaş başlamadan önce dürtebilen şampiyon olsun diye. Bunun yanında Janna'nın tercih edilmesinin nedeni de dürtme kompozisyonları rakibi dürtmeden önce güçsüz kompozisyonlardır. Yani rakip bir anda savaş başlatabilirse çok kötü duruma düşersiniz. Ee, muhtemelen savaşı kaybedersiniz. Çünkü rakibin canı azalmadan çok fazla verebileceğiniz bir hasar yoktur ortada. Janna ile mesela bunu nötrlemeye çalışırsınız. Rakip e, takım savaş yaparsa savaşı bir anda bitirebilmek adına. Poke kompozisyonu, yani uzaktan dürtme kompozisyonları benim çok sevdiğim kompozisyonlardı. Bayağı abartarak oynadığımız oluyordu eskiden. Nidalee, Jayce, Ezreal falan şeklinde. Bakalım şimdi Jayce'in bireysel olarak gücünü olabildiğince kullanmaya çalışıyor olacağım. altı nokta on yedi yamasında Jayce güçlendirildi. Bu yüzden oynanma oranı bayağı bir arttı eski oranla. Bir de bir süredir oynanmıyordu. Ee, bu yüzden insanlar hasarını unutmuş durumda Jayce'in. Hasarını görünce bu ne ya, bu nasıl hasar falan diye tepki verdikleriyle muhtemelen karşılaşırsınız eğer iyi bir şekilde Jayce oynayabilirseniz.
<clears throat> Güya önde çıkacaktı hasar takasından. Eşit çıktık. Onun daha fazla can iksiri var. İki tane can iksiri var. O yüzden o önde oldu diyebiliriz. İşte yakın menzilli karakterlere karşı oynamayınca, yani uzun menzilli karakterlere karşı oynayınca e, kombonuzu yaptıktan sonra çıkmanız gerekiyor bir yerde eğer öldüremezseniz. O çıktığınız yerde rakip size düz atak yapmaya başlıyor ve hasar takasını kazanıyor. Onu dikkate almanız gerekiyor. Çok fena hasar verdi. Amacımız şu anda yedi yüz elli altın biriktirip base atmak. Yani skor alacağım diye kasmamıza gerek yok. Açıkçası Viktor'a karşı skor almak da kolay değil. Mesela Yasuo'nun karşısında olsaydık skor almaya çalışabilirdim. Riven aldı benim yerime.
Ufka doğru ilerliyoruz.
Yetişebilecek miyiz? Oo. Bayağı iyi.
Gelecekle yüzleş.
Çok önde başladık oyuna. Dediğim gibi ben üst koridor Jayce'i daha çok seviyorum. Ee, özellikle oyun başında skor çıkarma potansiyeli çok daha yüksek oluyor. Onu da oynayacağım bir ara videoda. Video harici çok oynadım bu sıralar ama videoda oynarken dikkat etmedim açıkçası. Riven alt koridorda bir tane daha skor çıkaracak mı acaba?
Seriye bağladı.
Riven tek başına oyunu bitirebilir şu anda. Gerçekten bu kadar fazla skor vermek o kadar güçlü bir şampiyona. Bir de oyun başındayız yani.
Karşı koyma vakti geldi.
Sejuani buraya yardım ederse base'e dönmek istiyorum artık. Sanırım totemi var orada.
Veriyorum.
Base'e bir an önce dönmek istiyorum çünkü Tanrıçanın gözyaşı alacağım. Tanrıçanın gözyaşını ne kadar erken alıp ne kadar erken doldurmaya başlarsanız o kadar iyi. Bir tane de yanına ayakkabı ve can iksirleri alacağım.
Base'de mutlaka yetenek kullanıyorum bir an önce Tanrıçanın gözyaşını doldurmaya başlamak için. Tanrıçanın gözyaşını mana verene ne kadar erken tamamlarsanız o kadar iyi. Çünkü mana verenin burada yazmayan bir özelliği var. Nedense markette yazmıyor bu özelliği. Fakat aldıktan sonra görebiliyorsunuz. Ben de aldıktan sonra göstereceğim zaten size. Ee, Tanrıçanın gözyaşında ne zaman bir yetenek kullansanız, mana harcasanız ya da artı mana kazanıyorsunuz ve yedi yüz elli manaya geldiğinde mana vereniniz Muramana'ya dönüşüyor. Ee, mana vereni aldığınızda ise bu mana kazanma olayı her düz atak yaptığınızda da etkin oluyor. Yani ben mesela şu an mana verenim olsaydı düz atak yaptım diye mana kazanmış olacaktım. O yüzden erken aşamada mana veren tamamlanıyor. Bir an önce bitirebilmek için. Yüklerini tamamlayabilmek için. Nedense markette bu özelliği yazmıyor. Gerçekten anlayabildiğim bir olay değil. <clears throat>
Geçmişe mazi denir. Karşı koyma vakti geldi.
Yakın menzilli şampiyonlara karşı oynarken şöyle de güzel bir özelliği var. Çekiç modunda takılabiliyorsunuz. Çekiç modunda takılınca, e, yaptığınız her düz atakla mana kazanıyorsunuz.
Ufka doğru ilerliyoruz.
Fakat uzun menzilli şampiyonlara karşı böyle çekiç moduyla minyon kesmeye vesaire çalışınca az önce gördüğünüz gibi Viktor bizi böyle birazcık tartakladı. Bunu yapabiliyorlar.
Veriyorum.
Kalkan kazandı. Muhtemelen öldüremezdi ama risk almak istemedim. Yani çok çok büyük ihtimalle öldüremeyecekti. Ama e, sıçrası var mı yok mu bilmiyorum. Ve V'de şöyle bir olay var. Q'yu attıktan sonra havada ilerlerken sıçra kullanabiliyorsunuz ve sıçra kullandığınız alanı hasar vererek, e, kitle kontrolü uyguluyorsunuz. Vi'ın sıçrası var mı yok mu bilmediğim için orada belki Q sıçra yaparak, animasyon iptali yaparak bir şekilde bize isabet ettirebilir diye düşündüm. Tahmin üzerine sıçra kullandım. Çünkü gerçekten ölmek istemiyordum ve bu riski de almak istemedim orada. Yolda giderken her fırsatta yetenek kullanıyor olacağız. Tanrıçanın gözyaşını biriktirmek için. Üzerimizde mavi var zaten. Rakip takım ejder aldı.
Parlak
Şunu E Q şeklinde de yapabilirsiniz. Q E şeklinde de yapabilirsiniz. Jayce'in yeteneklerini anlatmaya çalışmıyorum şu anda çünkü muhtemelen bayağı bir dikkatim dağılır bütün yeteneklerini anlatmaya çalışırsam tek tek. Ee, Jayce'in yeteneklerini okuyup seyrederseniz videoyu çok daha iyi olur açıkçası. Vuramadım. İkinci olarak W, e, geliştiriyor olacağım. Üst koridorda olsaydım muhtemelen ikinci olarak E yeteneğimi geliştiriyor olurdum.
Ben aydınlatıyorum.
Çünkü tanklara karşı bayağı bir hasar verebilmemizi sağlıyor E yeteneğimiz. E yeteneğini kullandığımızda hedefin azami can miktarına oranla yüzdelik hasar veriyor. Tanklara karşı E fulllemek bu yüzden gerçekten güzel oluyor. Ama orta koridorda doğrudan hasar üzerine oynayacağımız için W fulllemek daha mantıklı diye düşünüyorum.
Bu çok keyifli.
Eskiden Elise'in form değiştirmesi, Jayce'in form değiştirmesi, yani ultileri, e, mana veren doldurmak için, Tanrıçanın gözyaşına yük kazanmak için etkili bir yöntemdi. Sonradan onu kaldırdılar. Hatta o zamanlar böyle dakika on civa-, bir dakika, on beş civarlarında tamamladığı oluyordu Korelilerin. Hala y-, dakika yirmide tamamlıyorlar ama ben onu da anlayabilmiş değilim. Bana çok zor geliyor. O kadar hızlı tamamlayabilmek yüklerini.
Güç veriyor.
Kapıyı açarak vurduğunuzda, e, yüzde kırk daha fazla hasar veriyor. Şok patlaması. Aynı zamanda daha fazla menzile sahip oluyor. O yüzden kapıyla birlikte kullanılıyor. Vay da buradaymış. Biraz baitlendik gibi oldu. Ah, yakalandı hortuma son anda. Kötüydü açıkçası. Benim hatam. Biraz zorladım gibi oldu. Bizimkiler hızlıca girmek istiyor diye zorladım. Ama Vi'yi beklemiyordum yani. Neyse. Önde çıkan taraf olduk. Şöyle eşyalarımızı aldık. Gayet iyi durumdayız diyebilirim. Bakın burada yapılan her normal saldırı büyü ve mana harcaması için artı dört azami mana verir diyor. Fakat markette baktığınızda böyle bir şey yazmıyor. Benim şaşırdığım nokta bu.
Geçmişe mazi denir.
Yapmayı çok sevdiğim bir şey göstereceğim size. Ee, Merkür'de W'ye basıp sonrasında çekiç moduna geçtiğinizde bu şekilde çekiç modunda hızlı hızlı üç tane düz atak yapabiliyorsunuz.
Sezon üçte main'im Jayce demiştim. Eğer hatırlayanlar varsa eski videolardan.
Da doğru ilerliyoruz.
O yüzden böyle e, bayağı bir püf nokta biliyorum Jayce'e dair. Ve ilginç olan da şu, Jayce neredeyse hiç değişmedi. Yani buff, nerf geldi, hasar oranlı vesaire değiştirildi zaman içerisinde ama yetenekleri tanım olarak bir değişikliğe uğramadı. Özellik kaybetmedi ya da kazanmadı.
İlerlemeyle
<clears throat> Vi'yi gördük ormanda. Alt koridora gidelim. Ne zaman form değiştirseniz hareket hızı kazanıyorsunuz bu arada. Çok kısa bir süreliğine de olsa.
enerji ver. Çığır
Minyon sayımız gayet iyi. Birazcık minyon üzerine oynuyoruz. Orta koridorda olay o diyebilirim. Çok fazla kesme fırsatınız olmuyor çünkü rakibi. Genellikle geride duruyorlar. Uzaktan dürtmeye çalışıyorlar. Uzaktan minyon kesmeye çalışıyorlar. Güzel. Ama bazen böyle hatalar yapıyorlar işte. O zaman da skor alıyorsunuz. Alt koridora gitmeyi deneyeceğim. Belki uzaklardan böyle skor alabilirim.
Piltover için
Güzel bir skor. Daha fazla alabileceğimi sanmıyorum ama yine de bakınacağım böyle etrafa.
doğru ilerliyoruz.
Aynen gitmişler herhalde.
Tamamen kirlendi. Ben hep hazırım.
Jayce'in sanırım şu anda en güçlü özelliği tam komboyu yaptığında neredeyse bütün karakterleri öldürebiliyor olması. Ee, Yamada çekiç modundaki Q'sunun hasarı arttırıldı yanılmıyorsam. Normalde tam olarak hasarımız yetmiyordu maalesef. Böyle çok kırılgan şampiyonlara saldırmıyorsak.
Parlak bir
Tekrar alt koridora gitmemiz gerekecek. Vi buralarda. Yani canı az ama ultisi varsa yine de kullanabilir sonuç olarak, dikkatli olmakta fayda var. Vi'ye tutturduk ama yeterli olmadı hasar. Ona da hasar yeterli olmadı. Viktor üçte üç ne ya? Biz bayağı derin girmişiz yani. Daha bu kule dururken niye oraya kadar devam ettik hiçbir fikrim yok. Uzaktan Vi'yi öldürmeye çalıştım fakat onun da canı çok az kaldı ve kaçtı. Bayağı kötü oldu bu bizim için. Keşke hiç zorlamasaydık yani takımca. Son fısıltıyı da erken aşamada alıyorum ben Jayce'e. Amaç zaten uzaktan dürtmek olduğu için genel olarak takım savaşları evresinde. Son fısıltı buna bayağı bir yarar sağlıyor verdiği ekstra zırh delme miktarıyla.
Adımlarını sağlam at.
Şimdi bakalım Viktor konusunda ne yapacağız?
Da doğru ilerliyoruz. Parlak bir gelecek için.
Mavi bizim üzerimizden aldı sanırım Viktor. Kendi mavisi değil.
Denir.
Üst koridora gitti. Geçe ses verdim. Bayağı geçe ses verdim. Bekliyordum Viktor burada diye bekliyordum. Ee, meğer üst koridora gidiyormuş.
Yani senin hatan var. Hiçbir totem yok, o kadar öndesin. Tamam ben S S geç verdim ama adamın oraya gelebileceğini tahmin etmen gerekiyor. Dakika olmuş on yedi. Cidden hani burada ölüp S S vermedin diye kızmak da ayrı bir olay. Tamam S S vermedim ama senin de gözün var. Ee, harit-, mini harita diye bir olay var. Adamın gözden kaybolduğunu sen de görebilirsin. Ki dakika hani on yedi, sen şuraya kadar açılmışsın. Yorum yok yani.
Aydınlatacağım.
Der misin?
Güç veriyorum.
Bir de eskiden olmayan bir olay. Jayce'de artık yeteneklerini altıncı seviye yapabiliyorsunuz, bütün yetenekleri. Eskiden ultiyi geliştirebiliyordunuz. Artık ulti geliştirilebilir bir yetenek değil.
İlerlemeyle gelen.
Ciddi mi bu ya? Güzel bitkinlik. Bayağı sağlam oynadılar. Orada Thresh'ten kaçabilmem mümkün değildi. Sanırım. Yani jukleyebilirdim. Belki. Bana çok mümkün gelmedi o an. Sonrasında bitkinlik attığı için Viktor'a da öldürecek kadar hasar veremedim. Bu maç Fatih, fani hatıratı almaya gerek yok diye düşünüyorum. Yani ağır yaralılık bir durum yok çünkü rakipte iyileştirme ve yenileme çok fazla yok. Önce biraz bekleme süresinde azalma alalım. Sonra düşünürüz tabii onu. Nautilus'un çekmesiyle birlikte Riven'ın ultisi fail oldu.
Piltover için.
Hala yapılabiliyor mu bakalım o püf nokta. Aynen yapılıyormuş. Merkür modunda şok patlamasını attıktan sonra, e, eğer bir hedefe isabet ederse onun görüntüsünü alıyorsunuz. Sonra diğer moda geçerek de atlayabiliyorsunuz duvarın etrafından.
Sal beni ya Thresh. Çok güzel. Çok sağlam hasar verdik takımca. Kaçarız bunu rahatlıkla.
Geldi.
Şu olayın değiştirilmesine hala gıcık oluyorum.
Parlak bir gelecek için.
Adam kule menzilinde olmasa bile yakınlarda olması yeterli. Benim kule menzilinde olmam da yeterli. Kule bana dönüyor öyle bir durumda. Onu proxy zorlaştıracak diye anlatmıştım. Neden zorlaştıracağını birçok kişi tam olarak anlayamamış.
Ufka doğru ilerliyorum.
Ben anlatamadığım için anlayamamış. Onu da şu şekilde söyleyebilirim. Şimdi kuleye gelen o değişiklikle birlikte diyelim siz bir Singed oynuyorsunuz. Ee, iki kule arasında minyon kesmeye proxy deniyor.
Parlak bir gelecek.
Yani rakip kuleler arasında e, minyon kesmeye proxy deniyor. Diyelim şurada şu kule duruyor. Bu kule de duruyor. Ben burada Singed'im. Şuradaki minyonu alıyorum. Rakip buradan gelmeye başladı. Ben de Singed'im. Zehri açtım minyonları kesebilmek için şuraya doğru kaçıyorum. Ben buradan kaçarken rakip kulenin menzilinde değil. Ama ben kulenin menzilindeyim. Rakip zehirden etkileniyor, hasar yiyor, kule bana dönüyor. Bu yüzden proxy zor- zorlaşıyor. Yani normalde kuleden hasar yemeyeceğin bir durumda ee, yeni gelen kule mekanikleriyle birlikte kule sana artık döndüğü için proxy yapmak birazcık zorlaştı. Yani yine yapılır. Yapılmayacak bir şey değil. Hangi ejderi aldılar? İki bulut bir daha. Bayağı bir ejder kaptırmışız. Bu arada totem kırmak konusunda da çok etkili W yeteneğiniz. Bir totem koyulduğunda çok kısa bir süre e, ayakta kaldığı için, görülür bir şekilde durduğu için o süreyi W kullanarak bir anda totemi kırmak için kullanabiliyorsunuz. Bu arada zinet olarak mavi zinet e, Jayce'de çok daha etkili. Onu erken aşamada alabilirdik. Kötüydü.
Bayağı iyi tuttu ama.
Tamamen yüklendi.
Cidden mi?
Ben aydınlatacağım.
G G. Güzel oyundu. Takım iyiydi bayağı. Yasuo çok geri düştü. Riven çok ön plandaydı. Ha, genel olarak Jayce'in koridor aşamasındaki olayı dediğim gibi üst koridorda oynamayınca ve karşınıza orta koridorda yakın menzilli şampiyon gelmeyince ki Zed Yasuo da gelebilir ki bence onların gelmesi iyi yani. Ee, daha çok minyon kesmekle geçiyor koridor aşaması. Yüksek minyon sayısına çok rahat bir şekilde erişebiliyorsunuz çünkü koridor minyonlarını gerek çekiç modunda geri, gerek Merkür modunda çok hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Orman yaratıklarını çok hızlı bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Ekstra hareket hızınızla birlikte diğer koridorlara sıkça git gel yapabiliyorsunuz. Bu açıdan oldukça güçlü ve güzel bir şampiyon diyebilirim. Üst koridorda da oynamaya çalışacağım yakın zaman içerisinde. Platin bir seksen dokuz puan olduk. Ee, karşılaşma geçim, geçmişimi de şöyle göstereyim. Birkaç tane video harici oyun oynadım. Ee, normal oyun bir sürü var. I P boost'um vardı. üç saat kalmış bitmesine. I P boost bitmeden önce hani olabildiğince I P kasayım diye normal oyun oynadım bir sürü. Dereceli olarak bundan önce bir tane Jayce oyunum var. Onu üst koridorda oynamıştım. Karşıma Kled gelince tanımadığım, bilmediğim bir şampiyon olunca video çekmeyeyim dedim. Yani tam olarak hasarını bilmiyorum falan. Dikkat etsem iyi olur diye düşündüm. Onun haricinde dereceli var mı bakıyorum. Şurada Gnar oyunu var. Hı, aynen. En son video buydu. Videodan sonra iki tane oyunum var. Bir tane Gnar var. dokuz altı altı Bozgun. Jayce var. on bir beş. on bir Zafer. Bu da üst koridordaydı sanırım. Orta koridorda olabilir. Orta koridormuş. Bu şekilde. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.